Evet arkadaşlar, şimdi size ya vurunca hep gol olan bir oyun göstereceğim. Futbol oyunu. Ya vuruyorsunuz, gol oluyor. Oyun öyle bir şey. Böyle başlıyor oyun. Ben direkt böyle şeyini seçiyorsunuz. Türkiye'ye, Avustralya olsun. Formayı seçiyorsunuz. Dakikasını, kurallarını, zorluğunu seçiyorsunuz. Ben kısa bir şey yapacağım. O yüzden 3 dakika oynuyorum. Ya Allah'ım ya, reklam.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Şu an <laughs> diğer videoda da görmüşsünüz. Eymen, sınıf arkadaşım Eymen yanımda. O da kendi kanalına video çekiyor şu anda. Böyle başlıyor bir oyun. Vurduğunuz an gol oluyor yani. Azıcık gittiniz ya. Ya bakın. Böyle bir şey. Hemen şunun gol oluşuna bak. Şu gol olur mu lan? Ya tam şarj olmuyor. Bakın. Böyle oyuncuların ismi tam yazmıyor. Tufan falan yazıyor. Anlamıyorum da kim onlar. Pas. Ondan sonra anam. Kapından o topu. Ya dünyanın en kolay oyunu. Böyle özel deyip çalım atıyorsunuz. Gidiyorsunuz, istediğiniz yerde gol atabiliyorsunuz. Ya kayarak bile gol atıyorsunuz. Bazen kaleci tutuyor ama kesin sektiriyor. Gittiğiniz şut çektiği zaman kesin gol. Sekiyor, gol oluyor. Ya her şekilde. Ya gol olmasa çekmeyiz bu oyunu. Böyle kayıyorsunuz bakın. Al. Bu şekilde gol oluyor arkadaşlar. Ama evet, yine <laughs> kaptırdım ya. Hop. Uf. Ya bazen tutuyor. Sektirdi ama kapamadım ya. Keşke azıcık önüme sektirseydi. Şimdi kısa pas. Allah. Vallahi sanırım dünyanın en kolay oyunda az daha gol yiyordum. Ya dünyanın en kolay oyun diye girdim, az daha gol yiyordum arkadaşlar. Ya bana da arkadaşlarım söyledi dünyanın en kolay oyunu videosu çek diye. Ya kolaymış. Gol giriyor mu giriyor. Baksana şunu.
Ya daha küçük olanlar, maç oyunlarını yapamayanlar bu oyunu indirsin. Hop.
Maç bitti.
Hayır, sonraki devre. İlk yarı bitti.
İlk yarı 3 dakika.
Aynen. Oyuna göre 45 dakika ama. Ya çok çabuk geçtiğinde anladık yani vaktin. Tufan diye biri vurduk olmadı. Ha, Ozan Tufan olabilir aynen. Yazır ki yazıyor kim lan? Allah'ını seviyorsanız Türk adam koyun Türkiye'ye ya. Allah, savunma savunma çocuklar. Hakan Çalhanoğlu. Ozan Tufan diyelim biz ona. Hadi buna da Cenk Tosun diyelim. Ya ben hangi takımlıyım bilenler yoruma yazsın.
Belli oluyor ki videolarından.
<laughs> Bilenler yorumlara yazsın. Bilenler yazsın. Ya ben bu oyunu 2-3 gün önce indirdim ama hala bir türlü adam yedekleri nasıl oyuna sokuyoruz bilmiyorum. Rakip sokup duruyor, ben sokamıyorum. Ha bu arada kornerler de en kolayı. Alın. Rövaşata falan vuruyor var ya bazen. Ya çok artistlik bir oyun. Artistler oynasın. <laughs> Anam. Çalım atayım derken. Ya oğlum boş yere çalım atıyordum lan. Ara sıra içini. Ara sıra uğra kalbini. Kaleci! Ben sektiriyor dedim. Önüne sektiriyor bazen. Bakın yeni bir hile buldum. Tamam. Bakın gösteriyor çarpıyla nereye gideceğini topu. O maç bitti. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Maçı beğendiyseniz, oyunu beğendiyseniz abone olup beğeni atın.
Evet, bay bay. Hoşçakalın.
Bence de kırmızı Türk lirası. Türk lirası var.
Haha. Adı neydi? Akmak diye bir kanalı var. Ben size sonra shorts videosu çekerken açıklamaya koyarım. O kanala da abone olun. Eskiden Titan TV Ben 807 diye bir kanalı vardı.
76 abone mi ne var?
76 abone de kardeşi kapattı şeyi.
Kanalı.
Kanalı. Artık yeni kanal açtı. Bay bay.